Osmaniye'nin Merkez Bahçe Köyü'nde kuvvetli yağışın ardından ağıla yıldırım düşmesi sonucu 38 küçükbaş hayvan telef oldu. Edinilen bilgiye göre küçükbaş hayvan yetiştiriciliği yapan Alparslan Deli Bıçak'ın koyunları bulundurduğu ağılın yanındaki ağaca kuvvetli yağış sırasında yıldırım düştü. Yıldırımın düşmesiyle ağıla koşan Deli Bıçak onlarca koyunun yerde yattığını gördü. Ağıl içerisinde hayvanların sayımını yapan Alparslan Deli Bıçak, 200 küçükbaş hayvanından 38 tanesinin yıldırım düşmesi sonucu telef olduğunu belirledi. Daha sonra sabah saatlerinde Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekiplerinin hasar tespit çalışmalarının ardından telef olan hayvanlar iş makinesi yardımıyla yerleşim yerinden uzak bir noktaya gömüldü.
Hayvanlarıma yıldırım düştü. 38 tane hayvanım telef oldu. Koyun ve keçi olmak üzere. Hayvanlarım ağıldaydı gece saat 2 sıralarında. O an için ben de oradaydım. 15 metre uzağıma düştü. Hayvanlarıma zayiat oldu.